Birikmiş mil ve puanlarınızı güvenli bir şekilde değerlendirmeye başlamak için uygulama üzerinden Pointship logosuna basın ve paylaşı seçin. Üyesi olduğunuz ve kullanmadığınız milleri listelemek istediğiniz mil programını seçerek ilerleyin. Pointship'te dilerseniz tüm millerinizi, dilerseniz de belli bir miktar milinizi listeleyebilirsiniz. Listelemek istediğiniz kadar mil ve puan miktarını girin. Asgari sipariş tutarı, ödül bilet veya mil transferi gibi siparişlerde kabul edeceğiniz minimum tutarı gösterir. Örneğin buraya on bin mil girmeniz durumunda on bin milin altında hiçbir sipariş size gösterilmez. Fiyat bölümüne her bin mil için talep edeceğiniz ücreti Amerikan doları cinsinden girin. Her havayolunun arz talep dengesine göre minimum ve maksimum bedellerin değişkenlik göstereceği unutulmamalıdır. Sonraki adımda tek yapmanız gereken havayolu mil programımızın sayfasında belirttiğiniz mil miktarı kadar mile sahip olduğunuzu kanıtlayan bir ekran görüntüsü almak ve sisteme yüklemektir. Talebiniz sistem tarafından incelenip onaylandıktan sonra artık ödül uçak bileti ve mil transfer siparişi almaya hazırsınız. Diğer kullanıcılar bir uçak bileti veya mil transferi talep ettiğinde girmiş olduğunuz asgari sipariş tutarı ve talep etmiş olduğunuz fiyata göre siparişler size yönlendirilir. Sipariş talebi aldığınızda Pointship tarafından anlık bildirim, WhatsApp bildirimleri ve e-posta ile haberdar edilirsiniz. Dolayısıyla bildirimlerinizin açık olduğundan emin olmanızı öneririz. Sipariş aynı anda birden fazla kullanıcıya gönderilmiş olabilir. Bir sipariş talebi oluştuğunda talepler bölümünde bu siparişin mil transferi veya uçak bileti siparişi olduğunun detayını görüyor olacaksınız. Gelen siparişi kabul edebilir veya reddedebilirsiniz. Kabul ederseniz sipariş talepler bölümünde alınan siparişler bölümüne atanacaktır. Bu durumda siparişi iki saat içinde tamamlamanız gerekmektedir. Siparişlerine olumlu ya da olumsuz cevap vermeyen kullanıcılara zamanla sistem tarafından daha az sipariş yönlendirilir. Listeleme talebiniz aktif değilse mil programınızı listelemeden kaldırabilirsiniz. Güvenli bir şekilde size gelen uçuş veya mil transferi siparişini kendinize veya bir arkadaşınıza bilet veya mil transfer işlemi yapar gibi ilgili havayolu mil programının web sitesi veya mobil uygulaması üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ödül bilet veya mil transferi gerçekleştirirken havayoluna bir vergi ödemeniz gerekmektedir. Pointship hem sizin için bu bedeli hem de havayoluna ödeyeceğiniz vergi ve havayolu ücretini sizin adınıza sipariş esnasında aynı anda tahsil eder. Sipariş tamamlandıktan sonra bu iki bedel de size aktarılır. İşlemlerin ardından tamamlanan sipariş bilgileri, e-bilet bilgisi, P N R numarası ve mil transfer işlemini yapmış olduğunuza dair kanıt görseli uygulama üzerinden sisteme yüklemeniz gereklidir. Size geçilen siparişin ödemesinin yarısı sipariş tamamlandıktan hemen sonra, kalanı ise sipariş veren karşı taraf uçuşunu gerçekleştirdikten sonra Pointship hesabınıza aktarılır.
Tamamladığınız siparişlerin ödemeleri Pointship hesabınızdan banka hesabınıza transfer etmek için profil bölümündeki bakiye para çekme işlemleri altında para çekim hesabı oluşturmanız gereklidir. İkamet ettiğiniz ülkeye göre para çekim profilleri farklılık gösterebilir. Türkiye için Türkiye'de faaliyet gösteren herhangi bir bankanın Türk lirası cinsinden I B A N bilgilerinizi girmeniz gereklidir. Ödemeniz sipariş veya para çekme tarihindeki sizin lehinize olan dolar kuru üzerinden gerçekleştirilir. Böylelikle kur değişikliklerinden hiçbir kaybınız olmaz. Pointship'le paylaşın ve kazanın.